Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir videom izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımızda hoş bulduk arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin sevilen oyuncularından çok güzel romantik kareleri her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım arkadaşlar. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu sizler de beğeniyor musunuz arkadaşlar? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerimiz. İyi ki varsınız.